Başlasın mı dersimiz? Gelsin mi hocanız? Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir jenerik lazım. Ne diyoruz o zaman? Türkçenin divası Nazlı hocanızın YouTube kanalına, sayfasına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi misiniz? Bir süre birazcık daha ara verdim. Hemen başlıyorum. Çok vaktini almayacağım, tamam mı? Kısa kısa. Kısa kısa videolar çekeceğim. Zira telefonumun hafızası artık beni korkutuyor. Tamam mı? Uzun çekince donma problemi yaşıyorum. Kısa kısa şöyle 10'ar 15'er dakikalık tatlış bilgilerin olduğu, güzel bilgilerin olduğu, vay be gerçekten çok şey öğrendim dediğin videolar çekeceğim, tamam mı? Hazırsan bunu Instagram için hazırlamıştım. Sana da bunu anlatayım. Sevgili arkadaşlar, küçültme, bakın küçültme önemlidir. Soruluyor. Deneme sınavlarında da çok sık karşımıza çıkıyor. Hatta bir parça veriyor. Hani bu parçayla ilgili hangisi söylenebilir, söylenemez dediğinde seçeneklere çok dikkat edin. Küçültme adı mı soruluyor? Küçültme sıfatı mı soruluyor? Ne soruluyor senden? Yani saçım bir formsuz mu benim ya? İyidir inşallah. <laughs> Modum düşmesin. Sevgili arkadaşlar, küçültme denildiğinde sadece cık cık ekini aramayacaksın. Bir de sorunun devamına çok iyi bakacaksın, odaklanacaksın. Yani küçültme adımı diyor, küçültme sıfatı mı diyor, ne diyor sorunun devamında? Bu çok önemli. Kimisi orada sadece küçültmeye odaklanıyor. Hemen seçeneklerde cık cık falan arıyor. Ya dur bakalım ya. Sorunun devamında ne diyor? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde küçültme adı mı kullanılmıştır diyor. Küçültme sıfatı mı kullanılmıştır diyor. Bu çok çok önemli. Birinci uyarım bu. İki, küçültme eki cık cık ekidir. Tamam mı? Ama sadece cık cık eki değildir. Yani sen küçültme eki, küçültme ile alakalı soruda seçeneklerde sadece cık cık eki ararsan o da gitti. Peki nedir küçültme ekleri? Başka neler vardır? Imsı vardır mesela. Sarımsı dediğinde sarıya yakın demektir. Tam sarı olmayan, yakın anlamı olanları da küçültme olarak alırız. İşte tahtada var ekşimsi, tam ekşi değil ama ekşiye yakın. Acımtırak, bak ımtırak eki vardır. Ya da sarımtırak, sarıya yakın, acıya yakın. Genişçe, bakın genişçe çok geniş demek değildir. Genişçe demek genişe yakın demektir, tamam mı? Bunlar da küçültme bildiriyor. Üniversite sınavında bak ses bilgisini anlatmıştım ben onu size hatırlarsanız. Büyücek kelimesi vardı. Büyücek bahçe.
Büyüyecek bahçe. Ben bunu sana ses bilgisinde ünsüz düşmesinde anlatmıştım. Büyük çektik, o K düşüyor, büyüyecek oluyor. Tamam mı? Burada ünsüz düşmesi var. Peki küçültme bildiriyor mu? Evet, küçültme bildiriyor. Çünkü büyüyecek bahçe demek çok büyük demek değildir. Büyüye yakın demektir. Dolayısıyla bu küçültmedir. Peki küçültme neyidir hocam? Bu küçültme sıfatıdır. Şöyle olsaydı bu bahçe büyüyecek deseydi o zaman küçültme adı olacaktı. Buna sıfat diyemezsin kuzucuğum. Bunun bir kere sıfat olması için ismin önüne gelmesi lazım. Yanında bir isim falan yok. Bak cümlenin ögelerinden yardım alabilirsin. Nasıl yardım alabilirsin? Bu bahçe büyüyecek dedi, tamam mı? Büyüyecek yüklem mi? Evet, yüklem. Tek başına kullandın. Yüklem, tamam. Peki büyüyecek mek diye bir şey var mı? Yani sonuna makmek getirebiliyor musun? Getiremiyorsun. Dolayısıyla küçültme bildiriyor ve addır. Yukarıdaki ismin önüne geldiği için küçültmedir, sıfattır. Peki ben bu küçültme sıfatını ne sıfatı olarak alacağım hocam? Yani niteleme sıfatı mı, belirtme sıfatı mı dersen küçültmeler, pekiştirmeler, ünvan, bak ünvan sıfattır. Bunlar nedir? Bunlar niteleme sıfatıdır. Bunu da unutma, olur mu? Peki bahçeyi büyüyecek yapmışlar. Ne çok bahçeyi dedim ya. Bahçeyi büyüyecek yapmışlar. Yapmak fiil. Nasıl yapmışlar? Büyüyecek. O da ne olur? O da zarf olur. Bu elmalar ekşimsi. Tam ekşi değil, ekşiye yakın. Küçültme bildiriyor mu? Evet, bildiriyor. Peki küçültme neyidir bu? Küçültme adıdır. Ekşimsi yüklem, tamam mı? Ekşimsi yüklem. Tek başına kullandın. Sonuna makmek geliyor mu? Gelmiyor. Ekşimsi mek olmuyor. Dolayısıyla küçültme adıdır. Tamam. Ekşimsi elma severim. Elma isim. Bu da ismin önünde. Nasıl elma? Ekşimsi elma. Burası nedir? Küçültme sıfatı. İsmin önünde. Çorbayı ekşimsi yapmışsın. Yapmak fiil. Fiile nasıl sorusunu sor. Durum zarfını bulursun. Nasıl yapmışsın? Ekşimsi. Küçültme bildiren kelimeyi burada ne yaptım? Zarf olarak kullandım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde küçültme ekini alan sözcük farklı türde kullanılmıştır da diyebilir. Atıyorum 4 seçenekte sıfat görevinde kullanılır. Bir tanesinde isim göreviyle ya da zarf göreviyle kullanılır. Ha, farklı türde kullanılmıştır diyebilir, farklı görevde kullanılmıştır diyebilir. Soru bu şekilde de karşına çıkar. Sonra Başka ne söyleyeceğim bununla ilgili? Dediğim gibi genişçe, büyükçe dediğinizde bunlar çok geniş, çok büyük demek değildir. Bunlar genişe yakın, büyüğe yakın demektir. Dolayısıyla küçültmedir. Ekşimsi, ekşiye yakın demektir. Sarımtırak, sarıya yakın demektir. Tamam mı? Unutma sakın. Cık ekiyle de bunu zaten. Mesela bebeğin elleri minicik. Bebeğin elleri minicik. Yazalım mı? Hadi bunu da dur. Nereye atmışım acaba silgiyi? Bebeğin elleri minicik dediğinizde buradaki minicik küçültme adıdır. Bebeğin elleri minicik. Minicik yüklem, minicik mek diye bir şey yok. Küçültme adıdır. Bebeğin minicik elleri var dersen küçültme sıfatıdır. Bebeğin elleri minicik görünüyor dersen görünmek fiil, nasıl görünüyor? Minicik. Burası da nedir? Burası da zarftır. Tamam bebişim. Evet. O zaman bu tarz kısa kısa videoların gelmesini istiyorsan, böyle olsun hocam diyorsan yorumlar kısmına yaz bakalım. Instagram bayağı büyüdü. Saçımı bir halledemedim. Aynı büyümeyi YouTube'da da dilerim yakalayabiliriz. Motive olmak güzel bir şey. Motive olduğunuzda güzel şeyler ortaya çıkıyor. Lütfen böyle zehirli yorum yazmayın. Ne olursunuz yazmayın. Demoralize oluyor insan. Yani ben okumak istemiyorum bu tarz yorumlar. Ya, yorumlarınızı okumak istiyorum fakat içinde bak diyorum, şimdi huzurumu kaçıracak biri diyorum. Ve yorum okumuyorum. Ama bak yorum okumak da istiyorum. Lütfen biraz empati, biraz anlayış, biraz nezaket. Bunlar önemli şeyler. Onun dışında desteğiniz benim için çok kıymetli. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın ve takipte kalın. Görüşürüz.